1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, ERY Oynuyor yeni videosuna daha hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün sizlerle Minecraft hayran haritası oynayacağız. Yakup'un daha önceden Ramazan'a hazırladığı bir haritadır. İzlemediyseniz kanalımızda bulabilirsiniz. Ve bugün o map'ı, yani haritayı ben de oynayacağım. Hemen başlayalım. Hoş geldin. Çok üzgünüm. Başın sağ olsun. Kardeşlerini öldürmüşler. Kimin bulduğunu bir bulayım. Kimin olduğunu bir bulayım. Adam da demiş ki Çakıcı Ahmet. Biz de sağ ol demişiz. Çakıcı Ahmet köyde yaşar. Yani bir zahmet köyde yaşasın. Şöyle şuradan eşyalarımızı alalım. Bayağı iddialıyım. Umarım Ramazan'dan da hızlı yaparım. Öyle düşünüyorum. Şöyle başlayalım o zaman. Uzun zamandır da video gelmiyor. O da yani çok üzgünüm. Ama ailesel yani sorunlardan. Aha, mafyalar. Aynen öyle. Yakın beni tabii canım. Yüzmeye gelmiş galiba mafyalar, baksanıza. Allah. Çok efsane XP kasacağız galiba biz buradan. Yakup bana fazladan mafya koymuş galiba. Ya da Ramazan konuşurken onun mafyaları ölmüş. Tek kötü tarafı yemek sıkıntısı. Onu Yakup yine düzeltmemiş. Evet, bayağı bir vuruyorlar. Tek vuruşluk canları kalıyor yani. Bayağı bir mafya öldürdük. Son mafyalarımızı da öldürelim. Evet, bu kadar yeter galiba. Şu inekleri öldürelim. Ya da bir saniye. Kılıcıma yangın koyarsam etler pişmiş halde gelir. Evet. Şöyle kılıcıma bir fire aspect atacağım. Yanlış yaptım. Bir zahmet gelirse eşyalarım. Evet. Şöyle şimdi biraz inek falan avlayabiliriz. Koyundan galiba yemek çıkıyordu. Daha Pocket Edition'da çıkmamış demek ki. Şuradaki ineği öldürebiliriz.
Evet. Bir yemek verdi. Sağ olsun. Bu da iki yemek verdi. Bu bana yeter. Şimdi Çakıcı Ahmet'i bulmaya zamanı geldi. Evet. Bu da onun adamlarından biri galiba. Çakıcı. Çakıcı nerede lan? Söyle bana. Söyle, Çakıcı nerede? Vururum yoksa. Söyle. Vururum bak. Söyle. Kaçamazsın benden. Geberdi zaten. Mafya geliyor. Eyvah. Hop. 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 Şuradaki mafya da vardı şurada bir tane. Eğer ki vurduysam çok efsane vurmuşum. Evet, onu da vurduk. Şimdi diğer çakıcı adamlarına sorabiliriz çakıcının nerede olduğunu. Nerede lan çakıcı? Nerede oğlum? Söyle. Söyle. Lanet olsun. Kardeşlerimi niye öldürdünüz? Niye? İsyanım var. Iron Golem. Astroloji. Iron Golem bana sataşıyor. Golem. Bizi yemez koçum. Allah. Golem bizi öldürecek. Golem buradan sığmaz galiba. Vay be. Golem acayip vuruyor ya. Golem sen hayırdır? Astroloji. Golem geliyor. Yine de burayı açayım da. Ne olur ne olmaz. Ay, golem geliyor. Ha, gelemez ki, gelemez ki. Ha, golem geberdi. Çakıcı. Çakıcının adamı. Gel lan buraya. Şöyle evlere bakalım biraz ya. Çakıcı. Da yok, ismi gözükmüyor. Burada da olacağını sanmıyorum. Kuyuya düşmüş müdür ki? Yok. Kuyuya da düşmemiş. Boş boşuna kuyuya girdik. Ve şimdi nasıl çıkacağız bu kuyudan? Evet, çok güzel. Şimdi bunu bir dakikada bunu harcayacağız. Boş boş.
Ay. Keşke bir kazmam olsa. Evet. Evet, kırılacak. Çarpmayın lan şu kapıları. Evet, evet, evet. Kırıldı, kırılacak, kırıldı, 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 kırıldı. Hele şükür. Çakıcıyı aramaya devam edeyim. Çakıcı Adari. Söyle lan Çakıcı'nın yerini. Ahmet'in yerini söyleyin lan bana. Geberteceğim onu. Yerin altına bile girmişler ya. O kadar ki korkuyorlar benden. Buraya baktım. Yine yok. Ana, orada birini gördüm sanki. Yokmuş. Çakıcı. Nerede Çakıcı? Söyleyeceksiniz lan bana. Kaçamazsınız benden. Kardeşlerim kim öldürdüyse onun cezasını vereceğim. Gel buraya. Gel. Kaçamayacaksın. Yanlış değilsem bir önceki defa Yakup buraya koymuştu Çakıcı Ahmet'i. Ama bu defa burada olacağını sanmıyorum. Yoksa çok kolay olurdu. Bir de şu evlere bakalım. Şöyle. Kimse gözükmüyor. Burada da gözükmüyor. Aşağı inen merdiven. İndik aşağı. Bu kim? Sonunda kardeşlerin gibi gebereceksin. Öyle mi? Geber pislik. Geber. Evet. Kardeşlerimizin öcünü aldık. Ve bu defa chest'te bir şey yok. Evet. Galiba Ramazan'dan daha çabuk buldum. Şöyle bir 7 dakikamı falan aldı galiba. Evet. Buldum. Şimdi bonus olarak Çakıcı'nın adamlarını öldüreyim bari. Video kısa oldu. Şuradan Çakıcı'nın adamlarının hepsini temizleyeyim. Hiçbir yerde isim yazmayacak. Çakıcı diye biri olmayacak. Çakıcı'nın bütün adamlarını mahvedeceğim. Gel lan buraya. Çok kötü birisinin adamısın. Gel buraya. Geber pislik. Geber pis. Köpek.
Hepiniz gebereceksiniz. Ana, şurada normalde bir chest oluyor. Bakayım ona. Güzel elma var. Elma güzeldir. Her gün en azından 2 meyve yemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sağlık bakımından. Evet. Çakıcının adamları aşırı çok ya. Aha, burada var. Şuradan bir blok kırarsam girebilirim aslında yanına. Çok merak ediyorum. Ölecek mi ki acaba? Neyse ben öldüreyim. Fazla acı çekmesin. Aslında acı çekmeleri gerekiyor ama ben yapmayacağım. Ben çakıcı kadar cani birisi değilim. Evet, buradan içine düşmüşler galiba. Hop. Evet. Şuradaki adamlarını da alayım. Kiliseye bak ya. Adamlar Hristiyan, iyi güzel kilise yapıyorlar ama kendi kiliselerini o kadar kötü yapıyorlar ki. Çıkış yok bu evden. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Sen hayırdır? Ha? Gel buraya gel. Gebereceksin. Geberdi. Evet. Başka çakıcı var mı? Varmış. Şurada çakıcı. Bir tane daha çakıcı. Gel buraya. Aha, lav akıyor. Eyvah. Çakıcının son adamı da öldü diye düşünüyorum. Öyleyse videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle. Umarım bu videoyu izleyip beğenmişsinizdir. Kısa ama güzel bir video oldu. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.